Merhaba arkadaşlar. Reishe ile sabah gezmesindeyiz. Çomar da yanımızda her zamanki gibi. Bugün gezmeye çıkınca bir video daha çekeyim dedim. Şu an yağmur yağıyor. Bayağı yağmurlu. Köpek beslerken yağmur, çamur, kar hiçbiri fark etmez yani. İlla o çıkacak. Tabii yağmurun biraz dinmesi için bekledim. Hala yağıyor ama ince ince yağıyor. Köpek besliyorsanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani biraz da ıslanmaması lazım. Islandıysa da gelince silmeniz lazım. Hasta olmaması için. Köpek bu hasta olmaz diye bir şey yok. Yağmurdan sonra üşürse hasta olur. Bu da rutindir. Biri işer üstüne diğeri işer. İkisi de erkek. Anlaşabilirler. Normalde Reishe anlaşamaz erkek köpeklerle ama ona rağmen anlaşıyorlar. Çomar biraz tolere ediyor Reishe'i. Yani köpek beslemek aslında çok güzel bir şey. Ama bir o kadar da zor bir şey. Böyle güzel gezdirmezseniz şu an çekiştirmesi gerekirdi. Gördüğünüz gibi çekiştirmeden düzgünce yürüyor. Hatta video çekebilmek için biraz öne aldım onu. Normalde tam yanından yürür. Şimdi salacağımız bölgeye geldik. Biz biraz şanslıyız. Öyle evimizin hemen arkası tarlalarla dolu. Geliyorum buraya, salıyorum önce. İhtiyacını gideriyor. Tabii ki salmadan önce oturtturuyorum, bekletiyorum. Etrafı kolaçan ediyorum. Köpek olduğunda ikisi bir dalıyorlar. Reishe bekle. Otur oğlum. Otur. Bekliyorsun. Bekliyorsun. Açtığım zaman hayır. Bekliyorsun. Hadi serbest. Böylelikle gider. Köpek beslemek gerçekten çok güzel bir şeydir. Aileniz için de sizin için de sorumluluk olur. Ayrı bir sevgi olur. Ama zorlukları da vardır. Her gün 2 saat, yani günde 2 kere gezmesi gerekiyor. Böyle büyük ırk ve enerjili bir köpeğiniz varsa. Rottweiler beslemenin de kendine göre zorlukları vardır tabi. Baskın bir ırk olması mesela ilk başta. Baskın bir ırk olduğu için sizinle mücadeleye girecektir. İlk köpek olarak besleyecekseniz zor. Hadi git oğlum. Gel hadi. Reishe. Haydi. Hadi gider. Tuvaletini yapar, geri gelir.
Çomar gene nereye koşturuyor acaba? Çomar kedi kovalıyor. O biraz sıkıntı yaratıyor. Kovalaması bir şey değil, hamle yapıyor ısırmak için. Yani Reşi gene kovalıyor bazen. Boşta kaldığında falan. Ama saldırmıyor. Daha önce kediyle yatmışlığı, aynı kaptan yemek yemişliği falan da vardır. Psikomuz vardı. Gelirdi, beraber yatarlardı, beraber yemek yerlerdi. Ama öldü sanırım, gelmiyor artık. Onun yavrusu var şu anda bahçede. O da pek yanaşmıyor Reşi. Biraz korkuyor. Bir de ona çomar saldırmıştı. Arka bacakları tutmuyordu. Sonradan düzeldi, biraz fazla besledik biz onu. O yüzden çomar pek bahçeye girmez. O da çomardan kaçar. Biraz Reşi'den de çok kaçmasa da üstüne gittiği zaman kaçıyor. Yani mesela büyük ırk beslemenin bir artı yönü çok dayanıklı oluyorlar. Hani bizimki biraz bebek gibi yetişti, o ayrı mesela ama gene de dışarıda beslemeye uygun oluyorlar. Yani bir küçük ırkı mesela kışın gezdirirken, Reşi buraya gel. Ne yiyorsun sen orada? Bir şey de yememesine de dikkat etmek lazım. Allah bilir ne yiyordu. Yani böyle dışarıda kışın mesela gezdirdiğinizde soğukta illa üstüne bir şey giydirmeniz gerekiyor. Soğuktan korumanız gerekiyor. Bazen sıcaktan korumanız gerekiyor. Küçük ırkları. Yani büyük ırkın da masrafı bir tık fazla oluyor yemek olarak. Yani özellikle bizim gibi çiğ besliyorsanız. Yani küçük ırk mesela günde 200 gram 300 gram yiyorsa kilosuna göre bizimki 1 kilo yiyor. 1 kilo et yemesi <laughs> gerekiyor. Et, kemik, sakatat vesaire. Yoksa doymaz. Hava aslında güzel şu anda ama çok güzel yağmur yağıyor. Kapalı biraz da. Şöyle göstereyim. Gene girdiler oralara. Oraya girmeyi çok seviyorlar. Bir ara buraya köpek koyuyorlardı çocuklar. Getiriyorlardı. Ağacın altına bağlıyorlardı. Bizimkiler de ondan yürüyorlar. Reşi neredesin oğlum? Gel. Çomar orada. Reşi de orada geliyor. Çıktı. Gel oğlum.
Öyle kokluyorlar etrafı. Sürekli. Buralarda geziyorlar. Tabii normal yerlerde belki köpeğinize güvenmiyorsanız salamazsınız ama yani bizim burası kırsal gibi olduğu için daha rahatız. Çok şehire yakın olmadığımız için, biraz şehirden uzak olduğumuz için her yer tarla. Bir de sabah erken saatte olduğu için kimse olmuyor buralarda. Öyle rahatça salabiliyorum. Onlar da geziyorlar kafalarına göre. Tabii gene beni takip ediyorlar. Yani ben gitmediğim zaman mesela duralım. Reishe bir zaman sonra fark edip bakıyor. Bakın gördüğünüz gibi döndü baktı duruyor. Ben ilerlediğim zaman ilerlemeye devam ediyor. Ben diğer tarafa gitsem o tarafa geliyor peşimden. Yani böyle olduğu zaman kaçmayacağını da bildiğiniz zaman en fazla köpek görünce peşine koşuyorlar. Geri dönüyorlar. Tabii o zaman durdurmaya çalışıyorum. Onlardan önce görürsem köpeği. Köpeğe zarar gelmesin diye. <laughs> Ama ben görmediğim zaman da koşuyorlar. Bazen saldırıyorlar. Bazen bir şey yapmadan geri geliyorlar. Köpek kaçıyor falan. <coughs> Yani saldırıyorlar derken de canını çok yakmalarına izin vermiyorum tabii. Oğlum suratını çamur yapmışsın lan. Spa. Çamur yapmış suratını. Yani Rottweiler'ı ilk köpek olarak tavsiye etmiyorum. Benim direkt kendim beslediğim 3. köpeğim. Yani daha önce köpek çok besledik arkadaşlarla vesaire. Hani onların bahçelerinde olsun, beraber beslediklerimiz olsun, orada burada beslediklerimiz olsun. Çok köpek besledik. Ama direkt kendi köpeğim olarak Reishe, hatta dördüncü bir tane köpeğimi sokakta bulmuştum. 1,5 ay falan besledikten sonra aldığımda da gençlik hastasıymıştı zaten. Yaklaşık bir 10-15 gün sonra hasta olduğunu fark ettik, tedaviye götürdük ama 1,5 ay önce yaşadı. Onu çok şey yapmıyorum, saymıyorum. Onun dışında 3 tane köpeğim oldu. Üçüncüsü de Reishe.
Reşi pek oyun oynamayı sevmez. Karakterinden bahsedersek. Çok yani güzel eğittiğimi düşünüyorum. İnsanları şimdiye kadar veterineri dışında hırlamışlığı yoktur. Yani saldırmışlığı, havlamışlığını boş verin. Hırlamışlığı bile yoktur uyarmak için. Evimizin, yani apartmanımızın çocukları yemek yerken de olsa yanında olurlar, ağzındaki şeye kadar alırlar. Kesinlikle onlara sesini çıkartmaz. Hiçbir şey yapmaz. Şu ileride de bir anneyle yavruları var. Biz buraya getiriyoruz, o oraya gidiyor. Neden bilmiyorum. Yanlarına gidelim, biraz da onları çekelim. Annemizi bulduk. Annemiz burada. Bunu da yavrularıyla birlikte atmışlardı. Öyle bir şeyler veriyoruz. Geldiğinde çok daha inceydi. Ama yavruları nerede bilmiyorum. Normalde şurada çocuklar kulübe yapmışlar. Şöyle göstereyim. Orada kalıyorlar ama anne buradaysa yavruların da burada olma ihtimali var. Bakalım yavrular nerede? Yavruların nerede? Onları da gösterelim. Burada değiller. O zaman yerlerindeler mi? Bir de oraya gidelim bakalım. Bir tanesi çıktı bile piyasaya. <laughs> Şunun içinden çıktı. Diğeri de onun içinde muhtemelen. Yok, burada değilmiş. Öbürü nerede kız? Aldılar mı öbürünü? Bir tanesi kalmış. <laughs> Reşi kaçar öyle yavrulardan. Biraz da annesi ilk başta çok fazla şey yapmıştı. Ne oldu? Gel. Acıktın mı? Sana mama getirelim mi birazdan? Ha? Acıkmıştın. Mama getirmiştim. Bitirmişler mamayı. Diğeri yok. Diğerini almışlar herhalde. Ya da buralarda çıkmıyor. Tabii çocuklar buraları dağıtmışlar. Güzel bir şey de yapmışlar aslında. Ama onlar bunun içinde yatmak yerine orayı tercih ediyorlar. Gerçi içi biraz pismiş. Şurada koltuğun altında yatmayı daha çok tercih ediyorlar. Ay.
Yok. Burada değil. Hı. Onlar da bizi bekliyorlar. Çomar. <laughs> Tipe bak tipe. Bunlar dört kardeşlerdi benim bulduğumda. Şöyle çalıların oraya şu karşıya atmışlar. Atmışlar diyorum, orada doğduklarını şey değilim, eminim orada doğmadıklarına. Çünkü ben her gün geliyorum bu taraflara gezmeye. Çoktan görürdük anneyi yani. Reishe fark ederdi. Çomar'la birlikte. Sıkıntı çıkardı. Evet. <laughs> Anne hırlayınca Reishe nasıl kaçıyor? <laughs> Bak bak bak. Anne de annelik güdüsü işte. Yavrusunu korumaya çalışıyor. İlk başta bayağı avlıyordu bunlara, diş gösteriyordu. Ondan sonra zarar vermeyeceklerini anlayınca gene tolerans ediyor. Tolere ediyor yani. Ne oldu, sen çıkamadın, orada mı kaldın? Orada mı kaldın? Ha, sen de mi geleceksin bizle? Bak bak bak. Bak bak. Hele tipe bir bak. <laughs> Geldi. <laughs> Göbüşe bak. Anneyi iyi emmiş demek. Hadi gidelim gençler. Hadi biz gidiyoruz. Siz de mi geleceğiniz? Yani böyle 5-6 köpek geziniyorum ben her gün buralarda. Değişiyor yani köpek sayısı. Bir ara 4 köpekle geziyordum. Bir tane daha dişi vardı bunun gibi. Ona da yemek veriyorduk arada. O da ben çıkınca Reishe ilk geldiğim zaman yuvasına havlar. Yani sevinçten çığlık atar, öyle diyeyim. Çekerim bir gün onu da. Bakalım biz gezelim.